Analitik düzlemde A, B, A, B, A, D, B, A, B, C, D karesi verilmiş. Bunlar da biliniyor. B bölü A oranı nedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki değerimize göre B bölü A değerimiz nedir diye sormuş. Bu iki nokta arasındaki uzaklıkla bu iki nokta arasındaki uzaklıktan yapılabilir bir şeyler olur. Ya da eşlikten dolayı bir şeyler gelebilir. Biz bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle düşünelim. Bu üçgeni böyle tamamlayalım. Şu arayı. Bunu da böyle tamamladığımızda bir şeyler daha kolay olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi düşünelim. Şuradaki değerimiz 3 birim, burası 4 birim. Buradaki değerimize bakınca şurası 1 birim, 3 birim de buradan geldiği için şuradaki değerimiz 4 birim. Eksi 1'e geldiğine göre burası da 1 birim olacak. Demek ki bu dik üçgenin bir kenarı 5 birim, diğer kenarı 4 birim. Bu hipotenüsleri aynı olduğuna göre A diyelim, B diyelim, buradaki açı A, buradaki açı B olsun. O zaman B'nin gördüğü 5, buradaki B'nin gördüğü 5 olmalı arkadaşlar. A'nın gördüğü yer 4 ise buradaki A'nın gördüğü yer 4'tür. Şimdi bundan sonra başlangıçtan itibaren şurayı tekrardan yazayım. Bakın şuradaki uzunluk 5 birim. Buraya kadarı 1'di. Buraya kadarı 5. O zaman A değerimiz 6'ya geldi. Bu 1. İkincisi B değerimiz. B değerimiz burada aşağıya 1 birim gelmişti ama bunun toplam uzunluğu 4 birimse demek ki yukarıya 3 birim kadarlık bir çıkma oluşturmuş. 6,3 olarak gelecek. B değerimiz 3, A değerimiz 6 olduğu için cevabımız burada 1 bölü 2 olarak gelecektir.